Thomas'ın ağacı. Adada kış tatili zamanıydı. Zayıf kontrolörün demiryolundaki bütün lokomotifler çok meşguldü. Skarloey ormandan meşe ve ökse otu dalları yüklü vagonları getiriyordu. Muhteşem Mac tatilcileri dağa çıkarmakla görevliydi. Ve Sir Handel, şişman kontrolör için hazırlanan özel hediyeyi rıhtıma götürüyordu. Bu bir Noel ağacıydı. Thomas çok heyecanlanmıştı. Şişman kontrolör rıhtımdan ağacın alınması görevini ona vermişti. Ağacı alıp Noel partisi için kasaba meydanına getirecekti. Thomas rıhtıma vardığında rıhtım çok kalabalıktı. Ağacı aradı. Ama hiçbir yerde göremedi. Sonra Duncan yetişti.
Bir şey mi arıyorsun Thomas?
Dedi neşeyle. Noel ağacını arıyorum diye dütledi Thomas.
Noel ağacının neye benzediğini bilmiyor musun?
Diye güldü Duncan. Büyük lokomotiflerle dalga geçmeyi severdi.
Büyük, yeşil ve sivri olur.
Thomas bunun hiç de komik olmadığını düşündü. Duncan, Peter Sam'e seslendi.
Peter Sam, Thomas'ın yardıma ihtiyacı var. Noel ağacının neye benzediğini bilmiyormuş.
Elbette biliyorum, dedi Thomas. Küçük ukala lokomotifler tarafından alaya alınmaktan hiç hoşlanmadı. Bu onu çok kızdırdı. Sonra Thomas Sir Handel'la karşılaştı.
Thomas,
Dedi Sir Handel.
Noel ağacı uzun, yeşil ve sivridir.
Teşekkür ederim Sir Handel, yardıma ihtiyacım yok, dedi Thomas. Sir Handel çok şaşırdı. Ama Thomas çoktan vişleyip uzaklaşmıştı. Thomas büyük hangara doğru çufladı. Orada Rusty vardı.
Merhaba Thomas.
Dedi keyifle.
Yardım edebilir miyim?
Hayır teşekkür ederim Rusty, diye dütledi Thomas. Çevresine bakındı. Ağacı hiçbir yerde göremedi. Thomas endişelenmeye başlamıştı. Thomas başka bir hangara çufladı.
Merhaba Thomas.
Dedi Skarloey.
Yardım edebilir miyim?
Thomas bir lokomotifin daha alayına maruz kalmak istemedi. Hayır teşekkür ederim Skarloey, diye pufladı. Sonra onu gördü. Platformun üstünde uzun, sivri bir yük. Üzeri muşamba ile kaplıydı. Buldum, diye dütledi Thomas heyecanla. Şişman kontrolör heyecanla bu ağacı bekliyor.
Ne ağacı?
Diye sordu Skarloey. Ama Thomas hızla yola çıktı. Daha sonra Thomas hızla hangardan çıktı. Ama çok hızlı pufluyordu. Sonra bir sorun çıktı. Thomas yanlış hatta girdi. Bütün gücüyle frenlere bastı. "Olamaz, duramıyorum!" diye bağırdı. Platformun tamponlara çarptığını duydu. Sonra da kanalın içine düştü. "Aa, olamaz. Şişman kontrolörün ağacı," dedi Thomas.
O ağaç değil Thomas.
Dedi Skarloey.
Sana bunu söylemeye çalışıyordum. Onlar su borusuydu.
Thomas'ın yanakları kızardı.
Ağacı bu sabah Sir Handel teslim etti.
Diye ekledi Skarloey.
Bir tek o nerede olduğunu biliyor.
Diye pufladı Duncan. Thomas büyük bir lokomotifti ama kendini küçücük hissetti. Ve çok da düşüncesiz. Kanaldaki vinçler boruları suyun içinden çıkardı. Thomas çok endişeliydi. Saat giderek daha geç oluyordu. Thomas ona yardım edebilecek bir tek lokomotif olduğunu biliyordu. O da Sir Handel'dı. Hızla çuflayarak yola çıktı. Thomas onu bulup ağacın nerede olduğunu sormak zorundaydı. Hem de çok geç olmadan. Transfer alanına hızla çuflarken Thomas'ın kazanı kaynadı ve aksları ağrıdı. Sir Handel'ın orada olacağını düşünüyordu. Ve Thomas haklıydı. Sir Handel oradaydı. "Tam bir sersem gibi davrandım," dedi Thomas. "Seni dinlemek istemedim. Küçük lokomotiflerden daha çok bildiğimi sandım. Ama bu doğru değil." Sir Handel dikkatle dinledi. "Ağacı bulmak zorundayım," dedi Thomas. "Kaybedecek zamanım yok." "Elbette yardım ederim," dedi Sir Handel. "Beni izle Thomas." Thomas'ın yüzüne geniş bir gülümseme yayıldı. Sir Handel çok hızlıydı ama Thomas hızla arkasından pufladı. Şişman kontrolör bekliyor olmalıydı. Thomas ağacın platformuna bağlandı. "Teşekkür ederim Sir Handel," dedi Thomas. "Şimdi acele etmek zorundayım."
Seninle alay ettiğim için özür dilerim.
Dedi Duncan. Thomas gülümsedi. "Ben de yardım istemediğim için özür dilerim," dedi Thomas.
Ve hızla yola çıktı. O gece şişman kontrolör ağacın ışıklarını yaktı. Muhteşem görünüyorlardı. Çocuklar el çırptı ve bağırıştılar. Büyük olabilirim ama hala yardım isteyebilirim diye dütledi Thomas. Gülümsemesi Noel ışıkları kadar parlaktı.